Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Facebook patlatmayı öğreneceğiz. İlk önce arkadaşlar Google'dan veya başka bir e, siteden, arama motorundan giriyoruz ve bunu seçiyoruz. Direktmen girelim, kurbanımızı seçelim. Bir dakika arkadaşlar, bir sıkıntı yaşıyoruz. Evet arkadaşlar, ben videoyu dondurdum ve Facebook'a girdim. Evet arkadaşlar, şimdi Facebook patlatmada ilk öncelikle kurban kişi seçiyoruz. Mesela kimi seçelim? Ben kimseyi seçmeyeceğim. P K K. P K K siteleri yok mu ya? Aa, P K K. Hmm. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi P K K. Hmm. Şimdi şurada üstte bir link var arkadaşlar. Şurası. Şuradan sadece W W W W siliyoruz. M Basic Basic yazıyoruz, enter. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir ekran geliyor. Şurada diğere basıyoruz. Hmm, şikayet ede basıyoruz arkadaşlar. Burada istediğim gibi dolandırma amaçlı, sadece bundan hoşlanmadım, İstediğiniz gibi. Evet, ben buna bastım. Şimdi arkadaşlar devama tıkladığımız zaman bakın şu şuradan şöyle devama bastığımız zaman ve çok hızlı şeye basıyoruz. Ee, space. Bir dakika. Devam. Evet, oldu. Neden Facebook dolama nefret söylemi diyelim. Evet. Buna işte devam et. Basmayı <laughs> unuttum arkadaşlar. Basmayı unuttum, olur mu böyle bir şey? En baştan yapalım. Evet. Evet, şimdi şuna geçiyor. Nefret söylemi. İstediğiniz gibi.
Böyle çok hızlı basıyoruz arkadaşlar. Sakın olmasın arkadaşlar. Evet, oldu. Devam. Gönderildi yazıyor. Bu kadar arkadaşlar. Ve direktman kapanmaz arkadaşlar. Bunu yapmalısınız ve yani yarım saate yakın, yani yarım saat belki yapabilir. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayınız ve like atmayı da unutmayınız.